Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a başlayacağız. Birinci bölümüyle. Evet, bekleyelim açılmasını. Neden böyle yavaş açtığına dair hiçbir fikrim yok. Daha önceden hızlı açıyordu da. Ne olsun? Sefa Anseda Sefa 54 olsun. Sakaryalıyız. Bugüne bugün. Ya mikrofonum arızalı olmasaydı ben Assassin's Creed 3'ü de çekecektim de mikrofon benim sesimi çıkartmıyor. Çekemeyeceğim ben o yüzden. Yeni mikrofon alana kadar yani. Yeni dünya yarat. Game Play olsun. Evet, yeni dünya yaratalım. Şunu tam ekran yapayım. Bu ne ya? Nerede başladık abi biz? Yok artık. Minecraft şu anda beni sanırım bir adada başlattı. Şu tarafa doğru yol var mı? Tavuklar var. Aynen, adada başlattı. O yüzden başka bir server kurmamız lazım. Şunu sil. Ne diyor? Evet, sil. Yeni dünya yarat yarat. Hadi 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 hadi. Bu ne ya? Bir çeşit bug var şu anda. Evet, düzeldi. Yoksa yağmur ormanları. Evet, ben kaç bölümdür bu ormanlarda başlamayı istiyordum. <laughs> Ve bugüne kısmetmiş. Neden istediğimi de söyleyeyim. Yağmur ormanlarının tepesine ağaç ev yapacağım. Hemen odun kesmeye başlayalım. Şansa bak ya. Kaç tane el açtım arkadaşlar. Birinde bile çıkmadı. Demek ki videoya kısmetmiş. Ay. Kumsalın da yakınında çıktık, iyi bari.
Of. Baksanıza bayağı büyük. Şu ağacın tepesine yerleşebiliriz. Aynen. Hop. Ay olmadı. Böyle. Ya niye çıkamıyorum ben? Ha buradan şuraya çıkmamız lazım. Sanırım tepesine çıktık da şu odunu da kesmemiz gerekiyor. Ağacı yani. Odunu kırmamız gerekiyor diyeyim. Arkadaşlar tek seferlik bir şey yapacağım. Yağmur ormanlarında hayvan bulmak sıkıntı olduğu için bir seferliğine Game Mode'dan yatak ve yemek alacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Şuradan yatak. Bir de bana yetecek kadar inek eti. 30 tane alayım <laughs> yeter. Evet. Yeterli bu. Game Mode 0. Sonra şunları plank'e dönüştürelim. Tahtaya yani. Türkçe tabiriyle. Başlayalım. Genişletme ağacı. Şöyle küçük bir ev olacak. Çok büyük bir ev gerek yok. Şöyle şuradan gidersek. Evet, buradan da ay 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 bir blok daha atsam aşağıdayım. Zaten plankler yetmeyeceği için. Tamam, bu kadar yeterli. Çünkü tek yani online oynamayacağım için büyük bir evde gerek yok. Ya neyse bırakayım. Balta yapacağım çünkü. Daha. Tam baltalık kaldı herhalde. Bir tane artacak. Şöyle. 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 Evet. İnelim aşağı. İlerleyen bölümlerde daha iyi bir merdiven yapabilirim çünkü bu beni öldürür. Düşerim ben buradan. Şu ağacı keselim.
Odun bulmak başarımını kazanmışız. Hadi ama saçmalık. Timber mod olsaydı keşke de indirmeyi bilmiyorum ya. Eğer olsaydı Timber mod şimdi bütün hepsi tak diye bendeydi. Daha önce hiç mod kullanmadım Minecraft'ta. Hayatımda hep modsuz oynadım oyunu. Ama modlu videoları tabii ki de izledim. Güzel yani modlar. Ben inek etini aldım da inek etini pişmemiş olarak aldım. Neyse tamam, şimdi zaten bir kazma yaparım. 8 tane taş çıkartırım. O sorun değil. Bana asıl sorun olacak şu anda kömür. Evi yapayım. Evle ilgili bazı eşyaları toplayayım, örneğin fırın gibi. Fırını falan da yapayım. Sonra bölümü bitiririm. Kısa bir bölüm olur ama olsun. Ne demişler? Olduğu kadar olmadığı kader. Bunlar ne bu arada hiçbir fikrim yok. Toplanmıyor da. Hangisiydi lan benim evim? Şu. Aynen bu. Evet. Ev yapmaya yetecek kadar tahta çıksın, o bana yeter. Bakayım. İyi. Yeterli. Şu çalışma masasının da arkasından geçeceğim. Ay, yanlış yere koydum. Aşağı düşme. Oh, düşmedi. Ya wooden planklerin biri bile lazım yani, bir tane bile olsa. Neyse. Kullanmak istemiyorum. Eyvah, acıkmaya başladı benimki.
Uf. Ağacın üstüne ev yapmak da ne uğraştırıcı işmiş ya. Ama bu yağmur ormanlarını bulduğum gerçekten çok iyi oldu. Çünkü diğer türlü fazla normal ormanlarda odun çıkmıyor. Yağmur ormanlarında bol bol odun her yer. Buradan iniş olsun. Bunları toplayacağız. Ay. Düşüyordum. Tamam öyle. Bir 64 kaldı. Yeter ama. Bence. Hazır kumsal da dibimde. Duvarları full camla kaplayacağım. Kalın camla. Yani onu da artık ikinci bölümü hallederiz. Tamam. Bir daha benim aşağı inmem lazım. Ondan önce de bir şey yapacağız. Kazma. 8 tane taş bulacağım. Hatta 11 tane. Ya da 8 tane yeter ya. 11 tane. Üf, ne yapacağım? Elimdeki yiyecekleri benim bir an evvel pişirmem lazım. Ve gece de oluyor. Tam taş. Oh. Şuradan 2 etti, 3 etti. 3 etti. 4, 5, 6, 8. Tamam. Bir an evvel çıkayım eve. 4 blok. Tamam. Bu muydu evim? Aynen öyle. Alternatif kullandığım yer neresiydi? Yani kesin çıkışta olan bir noktamız vardı ya. Burası mıydı? Aynen burasıydı. Tamam. Ne yaptım ben ya? Heh. Evet, şunu da şöyle koyalım. Yiyeceklerimi pişireceğim.
Bir yatağımı da koyayım. Nereye koyayım yatağı? Şuraya koyayım işte. Ay. Of. Şu duvarları bir an evvel koymam lazım. Bakın aşağısı kumsal, bol bol kum çıkar bana. Ben şu yatağa bir kere yatayım. Evet, yataktan ayrılayım. Hatta uyuyayım ya. Sabah olsun. Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz'un birinci bölümünden bu kadar. Dediğim gibi kısa bir bölüm olacak. Ha, şurada karpuz var. Gidip onu alalım. Sonra bölümü bitireyim. Şurada gözüküyor. Ah. Şunu yiyeyim de canım da olsun. Oradaki karpuzu almam lazım bir an evvel. Ama nasıl, karpuzun nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Sadece karpuzu gördüm, dedim hadi gideyim. Ne kadar düz mantıklı hareket ediyorum. Şimdi buralar, bu noktada olması lazım karpuzun, buralarda bir yerlerde. Şuradan bakacak olursak. Nerede bu karpuz? Ha, burada. Gelecek misin? Neyse arkadaşlar. Oh. Tam şöyle evimin altında bitireceğim videoyu. Neyse arkadaşlar. Gameplay'den bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar dilerim. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça